Şu anda çok ihtiyacımız vardı.
Değil mi?
Hele şu anda.
Yani şu aşamada bu bize şey gibi geldi.
Aynen öyle.
Böyle bana bir ilaç gibi falan geldi. Bak yüzümüz gülüyor ya.
Ya evet.
Somurtuyorduk ya. Biz geçen milli maçta yayın yapmadık biliyorsun. Biz patronla konuştuk.
Evet. Cumartesi günü. Evet.
Ki ben konuştum, rica ettim. Ya yayın yapsak şimdi moralimiz bozuk bir şey deriz, ağzımızdan bir şey yap. O da dedi ki doğru hoca yapmayalım, senden de konuştuk.
Evet doğru. Yani orada bir zor da bir gündü.
Yani yapmadık, yayın yapmadık ya. Burada geçen milli maçta yayın yapmadık. Yani Allah böyle
Allah bir daha yaşatmasın öyle bir gün bu ülkeye.
Amin.
yaşatmasın öyle bir günü. Şu bize ilaç gibi geldi ya. Ben ona sinirleniyorum. Yani ne güzel bir olay ya. Ne güzel şan şakrak. Ya neyse Allah razı olsun, iyi oldu. Yalnız bir şeye bozuyorum abi. Hala da tribünlerde, Konya'da bile arkadaşlar. Ey Konyalılar, mutlak gene orada maç oynanacak. Ya Allah aşkına ya bir tane forma giyin ya.
Şu arkadaki resmi mi gördün?
Ya bir tane, yok abi arkadaki resmi görme, o da var da. Ya abi gene statta yok Trabzon, yok Fener, yok Galatasaray, Beşiktaş. Ya bir tam kırmızı olun Konyalılar ya.
Hocam sen...
Ki en iyisiydi hocam. Yani İstanbul'a nazaran iyiydi. Bir de öyle bir görüntü var.
İstanbul'a nazaran, oho, İstanbul'a nazaran
Baksana şu, şu görüntüye baksana. Yani
Şu görüntü de kötü değil hocam ya.
süper. Ya hocam bir şey demiyorum ama buna ihtiyacımız yok ki. İlla formaların
Var hocam, buna da ihtiyacımız var. Şu üç taraftarın yan yana duruşu, milli takımı destekleyişi kötü bir fotoğraf değil.
bu üç tane taraftar yan yana dururken hepsi milli formayı giyseler de birisi ben Galatasaraylıyım, birisi Fenerliyim ama Türkiye'liyim dese daha mı kötü olur?
O günler de gelecek.
o daha güzel.
Hocam
O daha güzel.
O günler de gelecek.
ben Türkiye'liyim, ben Türkiye'liyim.
Ben, ben de seninle aynı fikirdeyim.
Fenerliyim, Galatasaraylıyım ama önce Türkiye. Hani eskiden vardı.
Her zaman.
Önce mülkiye sonra Türkiye'ydi. Ankara'da bir mülkiye vardı. O zaman öyle derler. Önce mülkiye sonra Türkiye. Üniversite. O, oradan bitirenlere dışişleri falan olur. Değişti tabii. Okullar okullar yapıldı kaliteli. Ama önce Türkiye abi. Bırakın Fener'i, Galatasaray, Beşiktaş'ı ya.